Öncelikle hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Şimdi birlikte bir üyelik sistemi yapmaya çalışacağız. Ama basit bir üyelik sistemi olacak bu. Fakat kolay. Yapılması kolay olacak. Şimdi öncelikle Macromedia Dreamweaver programımızı açıyoruz. Öncelikle birlikte bir site oluşturalım. Burada adreslerini, adını falan belirleyeceğiz. Mesela sitemizin adını mesela sevgiliye hasret diyelim. Burada adresimiz localhost, yani serverımızı belirleyeceğiz. İleri diyoruz. Yes'e tıklayıp çalışacağımız alan, yani PHP ve MySQL'de çalışacağımızı ifade ediyoruz. Ve ileri diyoruz. Burada ben önce üyelik sistemimizi HTML dosyasının içinde hazırlamak istiyorum. Ve onu belirliyorum burada. Evet, burada da HTML dosyada hazırlayacağım, belirliyorum. İleri diyorum, ileri diyorum, ileri diyorum. Ve dosyalarımı kendisi otomatik oluşturuyor HTML dosya. Biz bu arada veri tabanımızı oluşturalım. Serverımıza giriş yapıyoruz. Evet, php MyAdmin. Kullanıcı adımızı ve parolamızı belirleyerek parolamızı anımsatalım. Girişimizi yapalım İnşallah. Burada yeni veri tabanı oluşturacağız. Bu yeni veri tabanımızın adı sevgiliye hasret olsun diyoruz. Girişimizi yapıyoruz. Daha önce parolamızı anımsadığımız için anımsadı. Şimdi burada Üyeler adlı bir tablo oluşturacağız. Ve bu tabloda gireceğimiz alan sayısı, yani adı, soyadı, üyelik, şifre falan. Burada biz 5 diyoruz. İsterseniz bunu siz arttırabilirsiniz. Şimdi oluşturalım tek tek. Kullanıcı hatamızdan dolayı özür diliyoruz. Kullanıcı adı, şifre. Tabi burada İngilizce kuralına uymaya dikkat etmek zorundayız. Tekrar özür diliyoruz. Soyadı ve e-mail. Burada girilecek karakter sayısı, yani değerini belirteceğiz. Genel itibariyle 15 diyoruz. Yalnız şifremiz 8 olacak. Gerisi 15. Burada e-mail ve adını işaretliyoruz. Burada işlemimizi bitirdikten sonra kaydet diyoruz. Evet, şu anda kaydedilmiş olarak görüyoruz. Evet. Ve buna bir de bilgileri ekleyelim. Yani ek bir kayıt ekleyelim. Kullanıcı adımız sevgiliye hasret olsun. Şifremiz 1, 2, 3, 4 olsun. Adımız Ahmet, soyadımız Özdemir olsun. Küçük harfle yazalım bunu. Fark etmez ama canım öyle istedi diyelim. E-mail olarak da Ahmet hotmail.com diye belirleyelim. Ve burada işimizi bitirelim. Git diyelim. Şu anda veri tabanımızda bir kayıt var. Bunu biz şimdi oluşturduk. Şimdi buradan üyelere geri dönelim. Açmış olduğumuz Dreamweaver'ımızda sitemizi oluşturduk farz ediyor ki oluşturduk zaten. Burada PHP'den sayfamızı açıyoruz. Adını da veri tabanımızda oluşturduğumuz üyeler, evet, .php diye kaydediyoruz. Kaydettikten sonra buradan bu sayfamızla veri tabanı arasında bir bağlantı kurmaya çalışacağız. Yeni bir bağlantı için ne dedik? Burada bağlantı server olarak localhost var. Localhost'umuzu kullanıyoruz. Name olarak root. Bunlar belli bilgiler. Evet, buradan inşallah veri tabanı olarak oluşturduğumuz burada görüyorsunuz sevgiliye hasret. Bu oluşturduğumuz veri tabanımızda bağlantı kurması için OK diyoruz. Bir nevi seçiyoruz. Özür dileriz. Sevgiliye hasret. OK diyoruz. OK diyoruz. Evet. Buradan bağlantımızı seçiyoruz. Evet. Üyeler tablosunu burada oluşturmuş bulunmaktayız. İşlemimizi bitiriyoruz. Yalnız bir hata oluştu.